Şu an yanımızda Erzincanspor'un teknik direktörü Bülent Akan var. Hocamıza bazı sorular yönelteceğiz. Hocam, ligin ilk yarısı bitti. Hedefleriniz neydi? Şu an hedeflerin hangileri tamamlandı?
Evet. Öncelikle teşekkür ederim. Sezon başında bildiğiniz gibi 3 hafta kala kurduk takımımızı. Tabii ki bu süreç çok zor bir süreçti. Çünkü bir sürü oyuncu takımlarını bulmuştu. Boşta kalan, daha doğrusu daha anlaşmamış oyuncu arkadaşlarımızla yollarımızı kesiştirdik. Erzincan'a davet ettik. Başladık. Kamuoyunda işte bu yıl kümede kalalım, feda yılı, vefa yılı vesaire şeyler dolaştı. Biz şunu söyledik. Tabii ki feda yılı, vefa yılı olsun. Bu ekonomik yönden olsun. Fakat hedef olarak kesinlikle biz playoff düşünüyoruz dedik. Nitekim de oyuncu kardeşlerimiz bizi yanıltmadı, getirdiğimiz oyuncular. Ve lig içinde inişli çıkışlı grafikler çizsek bile son 11 haftada 24 puan toplayarak gerçekten ciddi bir puan topladık. Ve playoff içine kendimizi atmayı bildik. Şu anki hedefimizi yakalamış durumdayız. Bizim kendi adımıza işte yani kendi adımıza 35 puan falan filan düşüncemiz vardı. Fakat bazı maçlar istediğimiz gibi olmadı. Hatta bu 40'ı da geçebilirdi ama olmadı. Şu anki konum itibariyle 33 puanla 4. sıradayız. Baktığımız zaman playoff içindeki çoğu takımdan ikili avarajda da üstünüz. Bu da bizi sevindiriyor tabii ki.
Peki hocam, şu an mevcut takımda hangi mevkilerde eksiklik görüyorsunuz?
Vallahi şu andaki mevcut takımdan aslında çok memnunum. Baktığınız zaman. Neden? Özveriyle oynayan bir oyuncu grubumuz var. Fedakarlık yapan bir oyuncu grubumuz var. Kendi aralarındaki ilişkileri çok iyi. Bizle olan ilişkileri çok iyi. Böyle olunca takımın ahengi, coşkusu çok iyi. Tabii ki derinlik açısından eksiklerimiz var. Bunu da listesini verdim yönetime. Kendileri de çalışma yapıyor. Yani öyle çok fazla 5-6 tane oyuncuya falan ihtiyacımız yok. 2 tane, 3 tane, bilemedin 4 tane en fazla. Derinlik açısından olabilirse, yapabilirsek bütçemiz doğrultusunda bunları kazandırmak istiyoruz. Takviye yapmak istiyoruz.
Yani transfer sezonunda yeni oyuncular eklenecek.
Ya muhakkak eklenmesi lazım. Enerji açısından eklenmesi lazım. Yeni yüz açısından eklenmesi lazım. Takımın coşkusu açısından eklenmesi lazım. Şu an onlarla ilgili çalışmalar yapılıyor. Biliyorsunuz transfer gizli olursa daha sağlıklı yürüyor. Onun için şurası burası şu isim bu isim demek istemiyorum. Listemi verdim. Girecek arkadaşlarla ilgili de listemizi vermiş durumdayız. Kalacaklarla ilgili de listemizi vermiş durumdayız. Transferlerle ilgili de listemizi vermiş durumdayız. Şu an çalışmalar yapılıyor. Umut ediyorum ki ayın 30'una 31'ine kadar bunlar gerçekleşir. Kampı da yetişir hepsi.
Peki hocam, sosyal medya hesabınızda çeşitli sorunlar yaşandığını belirtmiştiniz. Bu sorunlar nedir?
Ya şimdi futbol takımlarını idare ederken ortak akıl ve futbol aklı çok önemli.
Ortak akıllı yaparken birileri bu ortak aklı aleyhte kullanabiliyorsa bunlara çözüm üretmemiz lazım. Biz de sezon içinde çeşitli sıkıntılar yaşadık. Nasıl sıkıntılar yaşadık? Sevk ve idarede bazen yaşadık. Bazen oyuncularda yaşadık. Bazen de teknik heyette yaşadık. Nitekim Düzce maçından önce radikal kararlar aldık. Ve o radikal kararlarını uyguladık. Bunu kamuoyu belki biliyor, bilmiyor. Benden de direkt söylemek doğru değil. Ondan sonraki süreçte 11 haftada 24 puan topladık. Demek ki ne yaptık? Güvenli bağ oluşturduk. Ondan öncesinde de takımın oturma süreci vardı. Fena gitmiyorduk fakat istediğimiz performansta değildik. Güvenli bağ oluşturduktan sonra, radikal kararları aldıktan sonra, hatta teknik heyetten iki tane arkadaşımız da ayrıldılar. Ondan sonra rahatladı takım. Daha işler çıkmaya başladı.
Peki hocam, şu anki mevcut başarıda Erzincan halkının desteğini nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Erzincan halkının desteği iyi. Manevi yönden iyi. Fakat coşkumuz biraz düşük. Yani özellikle maçlarda stadın, mesela çok güzel bir stadımız var. Allah yapanlardan razı olsun, başta başbakanımızdan. Yani bu statta olmalı. Diğer şehirlere gidiyoruz. Bütün adamların statları bizimkinin yarısı bile değil. Ama taraftarları takımlarını ateşliyor. 12. adam olarak destekliyor. Bizim taraftarların niyetinden hiç şüphemiz yok. Ama coşkularına, desteğine ihtiyacımız var.
Peki hocam, ligin ilk yarısında puanlar çok yakın görülüyor. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya normal, bizim grup zor. Yani Uşak takımı mesela şu anda ligin sonunda. Onun haricindeki bütün takımların puanları birbirine yakın. Baktığınız zaman işte biz 33 puandayız. 6. sıradaki takım 30 puanda. İşte atıyorum 17. takımda 18 puanda. Çok fazla farklar yok. Bu da ne demek? Güç dengesi yakın. Bu lig bitene kadar bu şekilde devam edecek. Sağlıklı bir şekilde ligin sonuna getiren takım playoff oynayacak ya da şampiyon olacak ya da işte orta sıralarda bitirecek. Diğer takımlar da düşecek. Bu sevk ve idare ile ilgili, işte dediğim gibi güvenli bağla ilgili, yani ani çıkışlarla takım yönetilmez. Anlatabiliyor muyum? Bu uzun bir süreç. Bu süreci de doğru idare edebilirsen sonunda başarı kendinden gelir.
Peki hocam, altyapıdan profesyonel lige geçebilecek olan oyuncularımız var mı?
Zaten profesyonel takımdayız şu anda. Altyapıdan baktığımız zaman ben 19 ve 17 takım maçlarında izliyorum. Bir iki tane tespit ettiğim oyuncu var. Ama şu an bizim konumumuz itibariyle hedef takım olduğumuz için yani burada olmaları doğru değil yani. Çünkü ezilecek çocuklar. Ama bir dahaki sene sezon başında eğer biz burada devam edersek bu çocukları da değerlendireceğiz.
Peki hocam, önümüzde Adana Demirspor'la bir karşılaşmanız olacak. Siz bu maçı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey var. Bizim grupta tek tur atlayan takım biziz. Diğer bütün takımlar elendi.
Yani bu bize avantaj mı oldu, dezavantaj mı oldu? Bunu sezon içinde göreceğiz. Neden diyeceksiniz? İşte Faruk Hoca'nın o malum kimsenin istemediği olayından sonra bir hafta ertelendi Ziraat Kupası maçları. İnegöl maçından önce oynayacaktık ama İnegöl maçıyla Kastamonu maçı arasında oynayacağız. İnegöl'e kamptan maça gideceğiz. Oradan Adana'ya geçeceğiz. Daha sonra da pazar günü Kastamonu ile içeride oynayacağız. Gönül isterdi ki o maç İnegöl maçından önce olsun. Biz de İnegöl maçından sonra bir haftalık en azından çalışma ve dinlenme süreci olarak Kastamonu maçına hazırlanalım. Bu bir kere stres açısından büyük sıkıntı oldu bizim için. Ama Adana Demirspor yani şu anda ligin bana göre Avrupa'ya gideceği açısından baktığı zaman kupaya çok önem verecektir. Yani bizi elemek istiyorlar. Biz de o maça armamızı her zamanki gibi en iyi şekilde temsil etmek için çıkacağız. Sonuç ne olur bilemiyorum. Bunu yönetimle de konuşacağız. Yani kulübümüz açısından hangisi kararımız, hangi şey sağlıklıysa ona karar vereceğiz. Ve bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Ama bizim için hedef kesinlikle lig yani, kupa değil.
Peki hocam. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Herhangi bir şey.
Vallahi bugüne kadar bize destek olan herkese teşekkür ediyorum. İkinci yarıda da aynı desteğin devam etmesini istiyorum. Süreç şöyle, futbol sonuçta yani parayla olan bir şey. Ekonomik olarak da büyüklerimiz biraz daha destek olursa ikinci yarı daha farklı bir Erzincanspor olacağını düşünüyorum yani. Size de teşekkür ediyorum.